Dedi. Sonra onurluğunu verdik. Ondan sonra da yapımı başladı. Ee, yerin altında otoparkıyla, dükkanlarıyla, pazar yeriyle inşallah bu bölgenin çok güzel bir örneği.
Onlar şurada bekliyordu bizi ya. Şu karşıda bekliyordu bizi de.
Evet. Karşısı hükümet binası. Adliyeden. Ha.
Neyse şuradan geçer gider miyiz? Yok, geçemeyiz.
Şöyle.
He?
Evet. Allah kuvvet versin. Hayırlı işler. Kazasız belasız.
Erdoğan abi. Ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ya mukallibel kulub vel ebsar sebbit kulüben dinik. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbil alemin. Buradaki inşaatta kazasız belasız sonlanması için sen e, yapılan bu duaları kabul eyle.
Amin.
İnşallah tamamına erdir ya Rabbi.
Amin.
Daha nice eserler yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi Teala Fatiha.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah kabul etsin. Amin. Kazasız belasız. Amin. Allah bitirmeyi nasip etsin inşallah. Kolay gelsin arkadaşlar. Allah kuvvet versin. Allah'a emanet olun. Hayır.